Ah ne zormuş bitsin demek, hala severken seni.
Dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi.
Bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz de.
Bir kıvılcım yeterdi her zaman koşup geri dönmemize.
Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler. Yine erir gideriz, unutulur yeminler.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında direnmeyi de. Ah ne zormuş bitsin demek, hala severken seni.
Dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi.
Ellerimiz buluşmasın bu gözler.
Yine erir gideriz, unutulur yeminler.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de.
Kendimize sahip çıkıp dünyayla yüzleşmeyi de.
Biz hiç beceremedik sevmeyi de terk etmeyi de. Korktuğumuz o gözlerin karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.
Evet, Murat Boz'un takımından Serdar Mertcan, Harun ve Sıla. Muhteşemdiniz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, Murat Boz'un yine işi zor. Aranızdan birini seçecek, bir öteki aşamaya sizi taşıyacak ama bilmiyorum arkadaşlar, Mustafa Ceceli, Hadise, sizler neler söylemek istersiniz performans için?
Çok sevdiğim bir şarkıyı söylediniz. Ee, performans çok güzeldi. Harun, senle başlamak istiyorum. O kadar konsantreydik ki şarkıya. Tam şarkının içindeydin. Ve sesin çok güzel. Çok güzel kullanıyorsun sesini.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sıla aranızdaki prenses.
Teşekkürler.
Sıla çok güzel giyinmişsin. Saçların da çok hoş olmuş.
Teşekkürler.
O e, kolundaki detay da çok güzel olmuş. Bayağı düşünmüşsün. Kendin mi seçtin?
Evet, kendimiz.
Vallahi süper olmuşsun. Sen de çok güzel söyledin. Bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Serdar, senin de sesin çok büyük. Çok güzel seslere sahipsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Eminim birkaç yıl sonra üçünüzün de sesi bambaşka yerlerde olacak. Çünkü büyüyeceksiniz, o sesler tam yerine oturacak. Vallahi ben bayılarak izledim. Hatta sizinle beraber böyle şarkının içine girdim, uçtum gittim yani. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Hadise. Mustafa Ceceli.
Arkadaşlar üçünüz de sahnede ışıl ışılsınız. Hakikaten parlıyorsunuz ama beni en çok şaşırtan elemelerden bu yana gerçekten inanılmaz bir yol kat etmiş olmanız. Çünkü elemelerdeki söylediğiniz şarkıları ve seslerinizi de hatırlıyorum. Tabii orada ufak bir heyecan, birazcık da acaba dönülecek mi dönülmeyecek mi paniği de oluyor. Ama şu an zaten onu hepsi e, üzerinizden atılmış. Ve gerçekten buraya kadar e, gelmeyi hak ettiğiniz de ortada. O yüzden hepinizi tebrik ederim. Çok şahane bir performans yaptınız.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Murat, başka taraflara bakma lütfen.
Evet, bakmak <laughs> zorundayım çünkü üç performans da çok başarılıydı. Şimdi normalde provalarda biraz daha bundan düşüktünüz aslında. Daha kötüydü yani provada. Şimdi her şey hallolmuş. Gerçekten çok güzel bir performans sergilediniz. Teker teker hepinizi tebrik ediyorum. Biraz heyecan vardı.
Ya.
Olabilir. Benim zaten kararımı şu an verdiren sebep böyle küçük nüanslar. Böyle çok aranızda çok minik farklar var yani çok böyle çok büyük bir fark yok ama tabii üç kişisiniz ve aranızdan bir kişiyi seçmek zorundayım. Bu bir de yarışma biliyorsunuz ve bir kişi ile devam etmek zorundayım maalesef. Ama genel olarak e, bu şarkıyı çok güzel söylediğiniz için sizi yürekten tebrik ediyorum ve alkışlıyorum. Bravo.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Peki. Şimdi ben bir karar verdim. Onu da şu an açıklıyorum. O Ses Türkiye'de yoluma iki diğer arkadaşıma da çok teşekkür ederek Sıla'yla devam ediyorum.
Evet, Sıla'yı seçti Murat Boz. Bir sonraki aşamaya taşımış oldu.